E, gruplar çekildiğinde dengeli bir grup olarak duruyordu. Belki Monaco bunlardan bir tık daha önde favori gibi gözüküyordu. Ama e, Ferencvaros'un e, Monaco'dan aldığı dört puan ve bugün itibariyle gruptan çıkmayı garantilemesi, e, bir kere futbol adına onları bir tebrik edelim öncelikle. Ve birbirine yakın olan takımların son sürece geldiğimizde e, Avrupa'da olabilmek için, devam edebilmek için e, yarın akşam itibariyle e, bütün e, oyun, oyun planlarını, konsantrasyonumuzu, coşkumuzu bunun için de kullanmaya çalışacağız. Maçı kazanıp hem kulüp olarak hem de ülke puanına önemli derecede katkıda bulunmak istiyoruz ve biraz evvel dediğim gibi Avrupa'da devam etmek istiyoruz. Bunun için özellikle taraftarımızın o tutkulu bize verdiği desteğe ihtiyacımız var. Geçen sene nasıl e, bu desteklerin sonuna kadar sürdüler. Onlarla biz bir on ikinci oyuncu ve bize o coşkularını ve pozitif desteklerini verdikleri sürece biz özellikle bu son viraja girerken e, Avrupa Ligi'nde son maç ve önümüzdeki iki tane lig maçıyla beraber düşünürsek araya girerken onların biz, e, onların bu desteğine e, ihtiyacımız var. Yarından itibaren bizde olacaklarını düşünüyorum. Ferencvaros'un çok geniş, e, birbirine yakın, e, çok e, sayısı olarak da üstün. Yani yirmi yedi yirmi sekiz tane birbirine yakın eş değerde oyuncuları var. Birbirine yakın profiller. Hele bu seviyelerde yani rotasyonun e, avantaj dezavantaj değil. E, bence e, oyun planlarında, oyun organizasyonlarında, tempolarında bir değişiklik olmayacak. Bu seviyede maç kazanmak, oynamak, sahne almak her oyuncu ve her takım için çok önemlidir. Onun için e, biz ne olursa olsun çok ciddi bir şekilde maça hazırlanmış, hazırlandık ve hazırlanmaya devam ediyoruz. Dengeli bir grupta özellikle e, Monaco maçlarından dört puanla çıkması bu birinci sebep. İkincisi geniş bir kadrosu ve önde özellikle atletik oyuncularının fazla olması, hep beraber hareket etmeleri bence önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ee, Şampiyonlar Ligi playoff'u, Avrupa Ligi grubu e, ve e, biraz evvel ifade ettiğim gibi Avrupa'da bir şekilde devam etmek istiyoruz. Ama öncelikle önümüzdeki yarın oynayacağımız e, Ferencvaros maçı, e, bu maçı cebimize koyup dokuz puanı bir kere almak, hem ülke puanına, takıma önemli katkılar sağlamak istiyoruz. Çıkacak sonuca göre Avrupa'da bir şekilde olmak istiyoruz. Yani tabii ki gönül istiyor Trabzonspor olduğu için hep en tepesinde, en iyisinde olmasını. Ama hayat bazen o şekilde devam etmiyor.
Oradan bireysel performanslar, oyun organizasyonundan bahsettin. Ee, şöyle, bu oyun içinde bu var. Bireysel performanslar her zaman olabilir. Oyunu da sorguluyoruz. Bireysel performansı da sorguluyoruz. Çünkü sorgulamamız gerekiyor. Ee, çok geride miyiz? Hayır, her kulvarda varız aslında. Tabii geçen seneden çok önemli ve iyi alışkanlıklar olduğu için e, belki e, orayla bir kıyaslama oluyor ama her şeyin içindeyiz, yarışın içindeyiz, Avrupa'dayız. Türkiye Kupası daha başlamadı. E, kendimizi sorgulayacağız. Oyunun içinde zaman zaman e, tespit ettiklerimiz, e, oyuncu profilinden tespit ettiklerimiz, eksik olan taraflarımız var ve bununla ilgili hem oyun üzerinden hem oyuncu ve devre arasıyla alakalı, yani yakında e, araya gireceğimiz süreçte e, çalışmalarımız var. Tekrarlarımız daha fazla olacak. Yarın çünkü yirminci resmi müsabakayı oynuyoruz. Diğer takımlardan farklı hemen hemen bir o kadar daha maç oynamış olduk. Onun için e, Kasım ayını işaret ettiğimde özellikle eksik olan taraflarımızı daha iyi hale getirebilmek için, eksiklerimizi tamamla-, tamamlayabilmek için, daha hızlanabilmek için, daha böyle hızlanabilmek için içine bir parantez açayım, daha iyi koşular yapabilmek için, hızlı koşular yapabilmek için e, çalışmalarımız var. E, onun için ama her kulvarda varız. yirmi müsabaka oynadık. Değişim oldu. E, yarışın her tarafındayız ve özellikle bu seneki hikayeyi yazabilmek için e, gene üstüne basarak söylüyorum. E, araya girerken Trabzonspor'un o müthiş taraftarına bu son e, iki maç, e, yarın ve e, Konyaspor maçıyla çok ihtiyacımız var. Bize destek olmalarına ihtiyacı var. İkinci yarıdaki resmi daha iyi görebilmek için. Ee, evet, e, bu aklımızı duygumuzun üzerinde tutmamız lazım. Duygumuzu onun önüne geçirirsek her şey karmakarışık oluyor. Bu şehir bunun daha evvelden e, sıkıntılarını ve sancılarını yaşadı. Oyun artık bir organizasyon oyunu. E, tabii ki duygumuz olacak. Bu oyunun içinde mücadele e, ölçülüyor artık, sprint ölçülüyor artık. Bunu aklımızla beraber doğru bir plan içinde uygulamamız gerekiyor. Bunun biraz evvel dediğin gibi zaman zaman bu sene itibariyle dalgalanmalarını yaşadık. Hatta ilk maçta da yaşadık, oradaki maçta. Ee, onun için bunların hepsinin üzerinden çalışıyoruz ve aza indiriyoruz. Azalmalar başladı, tamamen bitmedi. Ee, bir tarafı düzeltirken bir taraftan başka şeyler de çıkabiliyor oyun için. Oyun anlamında söylüyorum bunu. Bunların hepsinin üzerinden geniş kapsamlı olarak çalışıyoruz. Ee, gene aklımız olacak, duygumuz da olacak ama e, oyun çok süresi uzun bir oyun ve bu plana çok doğru sadık kalmak gerekiyor. Çünkü her an oyunda süreler ne kadar e, zaman geçse de her an çevirebileceğim bir oyun bu. Onun için hep oyunun içinde doğru bir şekilde kalmak istiyoruz.
Bu görüşmeyi merak ettim.
Ee, teşekkür ederim. Oyuncularla birebir görüşmelerim oluyor. Hemen hemen hepsiyle oluyor. Bazen grup halinde de oluyor. Parça parça da olabiliyor. Bu için içinde var. Kırmızı kartlar, e, sakatlıklar, cezalılar e, bunun içinde var. Bundan ne çıkartabiliyoruz? Bir sonrasına nasıl hazırlanıyoruz? Aslında o tarafına bakmak lazım.